Sosyal medyada yaptığı paylaşımlar nedeniyle İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığınca hakkında soruşturma başlatılan ve kırmızı bültenle aranan Muhammed Yakut, İspanya'nın kuzeyinde polis tarafından yakalandı. Adli işlemlerin tamamlanmasının ardından Yakut'un Türkiye'ye iade edilmesi bekleniyor. Hakkında İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığınca birden fazla kişi tarafından birlikte yağma ve kişisel verileri hukuka aykırı olarak ele geçirme ve yayma suçlarından soruşturma başlatılan, daha sonra kırmızı bülten çıkarılan Yakut, dün İspanya'nın kuzeyindeki Santander kentinde kimlik kontrolüne takıldı. Türkiye'nin iade talebi dolayısıyla Yakut'un yakalanmasıyla ilgili bilgilerin Madrid Büyükelçiliğine bu sabah iletildiği ve yasal sürecin başlatıldığı öğrenildi. Şahıs hali hazırda Santander'de gözaltında tutuluyor. İade, Türkiye'de Adalet ve Dışişleri Bakanlıklarından gelecek bilgilerin İspanya'da ulusal mahkemeye ulaştırılması ve mahkeme kararının ardından gerçekleşebiliyor.
Benim geri dönüşüm yok ulan. Lan insanı zıvanadan çıkartma.